Arkadaşlar, bugün iyisiniz umarım. Bugün ne yapacağımızı biliyorsunuz işte oyundan gördüğünüz gibi. Bugün car parking oynayacağız. Arabaları modifiye edeceğiz böyle BMW'mizi mesela böyle. Pardon, BMW diyorum, Golf'ümüzü mesela böyle. İki keleş falan böyle güzel yazılar falan üzerinde. Üzerinde sunroofu, X, X sunroof. Bu önde goril, iki çakar. Önde iki burada, iki burada çakar. Farlarımız orijinal. Jantlarımız drag jantları. Arkada yazılarımız, tavanda yazılarımız, yanda yazılarımız, bu yanda da yazılarımız ve burada da kuru kafamız var. İlk önce adamımız böyle güzelse, güzel duruyorsa inşallah. BMW'mizi süreceğiz bugün. BMW'nin o bildiğim BMW'nizden değil ha. Araba bundan. Aa, bunu süreceğiz arkadaşlar bugün. Aa, böyle güzel bir BMW'miz var. Bunu böyle falan. Şu arkadaşlar gördüğünüz şu yer var ya. Benzin kapağı olduğu yer. Oraya uğraştım bayağı. Tekerleri yazı yazdım. Oyunun ismini yazdım. YouTube kanalımın ismini yazdım. Plaka YouTube kanalımın ismi yine gördüğünüz gibi. Burada BMW logomuz var. Tabii öne koymadım. Öne koyamadım. Emoji sitesine girdim. Bunu buldum. Onu yapıştırdım oraya direkt. Şimdi biz bunu süreceğiz de size diğer BMW'mi tanıtayım. Nerede ya? Abi şurada arkadaşlar. Bu BMW'ye de çok uğraştım. Üzerini krom yaptım. Krom diyorum. Üzerini bunun adını unuttum. Arkadaşlar bunu yorumlara yazın bunun ismini. Böyle güzel bir jantları falan böyle büyüttüm iyice. Farları değiştirdim rengini. Çakar ekledim iki tane. Dört oluyor yani. İki orada, iki yanda, iki yanda. Sonra sen bir polis aracımız daha var. Yani uğraştığım arabaları gösteriyorum şimdi. Bir polis aracımız da burada. Şu Bentley değil, Mercedes. Mercedes'te böyle polis aracımız. Zor yaptım bunu. Zorla zor yaptım. Hatta da polis yazımız. Bu tek bir şey eklemeyi unuttum. Şimdi hemen onu da ekleyeyim arkadaşlar size. Buraya gelip buna böyle yaptım. Bu ne iş? Bir dakika. Buraya şimdi harflere girip 112 112'yi de mavi yaparsak, çevirirsek, tek bu eksikti arkadaşlar. Bir onu yapıyoruz, bir bunu yapacağız. Şöyle itelim.
Böyle güzel bir şey yapalım. 112 yazımız büyük olsun. 112. Aynı şekilde buraya da 112 yazacağız da yazamayacağız herhalde. Şöyle ya, yan yatırsak yeter. Şimdi iki tarafa da 112 liramızı koyduk. Buna doğru yaz. İyi böyle, güzel. Şimdi size 2-3 tane uğraştığım araba var. Bugün diyecektik BMW sürecektik. Şuradaki BMW'yi nerede o? Ulan o kadar çok araba var ki BMW'yi bulamıyorum. Burada. Kaçıncı sırada? 91 sırada favori yazmış neyle? Bugün bunu süreceğiz. Girelim. Car Parking Multiplayer. Yani güzel oyun. Oynamanızı tavsiye ederim. Video 8 dakika olacak. Uzun bir video olacak bugün. Yani çekiliş yapacağım canlı yayında. Haber vereceğim. Bir dakika, size üstteki yazıyı da kapatayım. Grafiklerden. Burla yüksek hepsi. Bir dakika arkadaşlar, bekleyin. Sohbeti gizleyeceğiz. Sesli sohbeti gizleyeceğiz. İşte böyle gideceğim yani. Siz görmeyin. Küfür falan diyorlar yani. Küfür falan diyorlar bazen. Bu ne lan? <laughs> Korna ne güzel. Abi bir drift atıyor. Bunu çok güzel drift atıyor vallahi arkadaşlar. Bak şimdi. Oyun kasıyor birazcık, kusura bakmayın. Evet, çok güzel. Yol tutuşu çok iyi abi ya. Kayma yolda falan. Bak şimdi yanacağım. Of oğlum, felaket kasıyor oyun. Arabam hızından mıdır, kaymaktan mıdır anlayamıyorum arkadaşlar. Ya 5 yıldır car parking oynuyorum. O hangi Audi miydi lan o? Yok abi. Çok güzel ses var ya. Çok sıkıntıya girdim arkadaşlar.
Kim yanıyor girdi lan buraya? Aa bak pazartesi BMW var. 2 dakika bekleyin. Bu ses ne? Tam 8 dakika oldu da neyse. Şimdi size hemen golfü de süreyim de arkadaşlar, kapatayım öyle ya videoyu. Allah'ım yarabbim ya, bu telefon niye böyle yapıyor? Öğretmesin ama. Öğretme böyle yapma bana. Öğretme. Hadi artık ya. Neredeydi o? Aşağılarda mıydı la golf? Dur oğlum, benim favorideydi en son golf. Premium'daydı en son.
Buralarda olabilir diye yavaşlıyorum arkadaşlar. Yok abi, favorilerde. Favori buradan mıydı? Bir dakika. Sport muydu benim araba? Bu Golf kaçıncı sıradaydı? Sırasını hatırlıyorum arkadaşlar. Bak şurada. Sırasını hatırlıyorum. Numarayı hatırlıyorum da. Numarayı hatırlasam sıkıntı yok. Aynen burada. Sen favorimdesin ama. 83. sıradaymış. Konuşamadım. Oyunun ismi ne arkadaşlar? Car Parking Multiplayer koy. Car Parking Pro'su koyacağım ismimi. Car Parking ve futbol oynayacağım bundan sonra. Daha iyi olur. 9 dakika oldu ya. Arkadaşlar, burada video kapatsam mı? Çok kasıyor çünkü telefon. Bak, beni tanıyor olur inşallah. Tanıyan olur inşallah. Kapatıyorum. Canlı yere kapatıyorum videoyu.